Biz de Kocaeli İl Emniyet Müdürlüğü olarak böyle kurallara riayet eden, emniyet kemerlerini takan yolculara, sürücülere pişmaniye armağan ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Memleketine giderken Kocaeli'den bir anı olsun diye.
Çok sağ olun.
Yolunuz açık olsun. Yolunuz açık olsun. İyi bayramlar diliyorum.
Tamam, teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim. İnşallah size de iyi bayramlar diliyorum.
Gerçi biraz çok.
Hepinizin bildiği gibi tabii Kocaeli'nin en önemli öne çıkan ürünlerden bir tanesi pişmaniye. Dolayısıyla böyle bir günde bir ağız tadı olarak da pişmaniyemizi biraz sonra inşallah hep beraber vermiş olacağız. Diğer taraftan da biliyorsunuz Kuzey Marmara otoyolunun bir bölümü İstanbul-Ankara istikametinde dün gece 00'dan itibaren açıldı. Orada da yine gerekli tüm tedbirler, jandarmamız, emniyetimiz, sağlık tedbirlerimiz, itfaiye tedbirlerimiz, gereken her türlü tedbir alındı. Böylelikle bu hizmet ve yatırımın tabii ki gerçekleşmesinde büyük emeği geçen başta Sayın Cumhurbaşkanımıza, Ulaştırma Bakanımıza ve her kademedeki çalışan kardeşlerimize bir kez daha çok teşekkür ediyoruz. Hem Kocaeli olarak bundan büyük bir mutluluk duyduğumuzu ve trafiğimizi de hafifleteceğini de söylemek istiyorum. Çok teşekkür ederim.
Kurallara riayet ediyoruz. Güzel bir bayram geçirip dönmenizi temenni ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Kocaeli Emniyet Müdürlüğü olarak bizim bir kampanyamız var. Bu şekilde emniyet kemerini takan, tatile giden, bayram tatiline giden bizim de bir nebze katkımız olsun dedik. Pişmaniye armağan ediyoruz. Trafik kurallarına uyun. Güzel bir şekilde iyi bir bayram geçirip dönmenizi diliyoruz. İyi yolculuklar diliyoruz sizlere.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.